İnananların olgunlaşmasına yardımcı olmak için ruhsal önderler hem barış hem de zulüm zamanlarında Tanrı'nın kutsal yazılardaki ilahi mesajını onlara sürekli olarak öğretmelidir. Bu ilkeye ve bu mektupta geldiği bağlama baktığımızda Pavlus'un şükran duasıyla benzersiz bir şekilde bağlantılı olduğunu görürüz. Aslında en başından itibaren Pavlus'un Silas ve Timoteos adına dua ettiğini göreceksiniz. Hepiniz için Tanrı'ya her zaman şükrediyor, dualarımızda sürekli olarak sizden söz ediyoruz. Peki neden dualarında sürekli olarak Tanrı'ya şükrediyorlardı? İmanla ürettikleri işleri, sevgiyle motive ettikleri emekleri ve umuttan esinlenen tahammülleri nedeniyle ve şimdi mektubun bu noktasında Pavlus şükran duasına devam ediyor. Bu sürekliliği görüyorsunuz. İşte 1. Selanikliler 2. bölüm 13. ayette söyledikleri. İşte bu yüzden imanınız, umudunuz ve sevginiz nedeniyle ve Mesih'i izlediğiniz için bu yüzden Tanrı'ya sürekli şükrediyoruz. Bak, bu bir devamlılık. Çünkü bizden işittiğiniz Tanrı sözünü aldığınızda onu bir insan mesajı olarak değil, gerçekten olduğu gibi iman eden sizlerde de etkili bir şekilde işleyen Tanrı sözü olarak kabul ettiniz. Başka bir deyişle Pavlus, imanınız, umudunuz ve sevginiz için Tanrı'ya şükrediyoruz demekte. Ama biliyoruz ki bu iman, umut ve sevgi yaşamlarınızda Tanrı sözünü aldığınız için gerçekleşti. Tanrı sözün gerçeğini aldınız. Çünkü Tanrı sözü olmadan imana, umuda ve sevgiye sahip olamazsınız. Bunun ne olduğunu bile bilemezsiniz. Bu yüzden Tanrı sözünü aldıkları için Tanrı'ya şükreder ama bunun Hristiyan yaşamlarınızda büyümek için öğrenmeye devam etmeniz gereken bir şey olduğunu söylüyor. Sizler sadece Tanrı sözü sayesinde Mesih'e iman etmekle kalmadınız. Aynı zamanda Tanrı sözü iman eden sizlerin içinde de işlemekte. Ruhsal gelişimin temeli olarak yaşamınızda çalışmaya devam etmek. Pavlus'un burada yazdıkları üzerinde düşünürken İbranilerin yazarının inanılmaz bir ifadesini düşünmeden edemedim. Bu yazarın kim olduğunu bilmiyoruz. Bazıları Pavlus olduğuna inanıyor. Ben şahsen bunun muhtemelen Pavlus'tan başka biri olduğuna inanıyorum ama bu önemli değil. Bu Tanrı'nın sözü, işte kutsal yazılar hakkındaki ifade. Çünkü Tanrı'nın sözü diridir, etkilidir ve iki ucu keskin kılınçtan daha keskindir. Bu güçlü bir metafor, iki ucu keskin bir kılıç, ruh ve canın ayrılmasına kadar nüfuz ediyor. Burada metaforlarını karıştırıyor, eklemler ve ilikler. Kutsal yazılarda ruh ve can arasında ayrım yapmak zordur. Ama Pavlus'un söylediği şu: Tanrı'nın sözü iki ağızlı kılıçtan daha keskindir ve ruhla canı birbirinden ayırabilir. Anlamakta güçlük çeksek bile yüreğin düşüncelerini ve niyetlerini yargılayabilir. İşte kutsal yazıların gücü budur. İşte bu yüzden kutsal yazıları öğretmeye devam etmeliyiz. Ruhsal gelişimi sağlayan benim sözlerim değil, sizin sözleriniz de değil. Gerçeği temsil etse de filozofların ya da güzel fikirlerle ortaya çıkan bireylerin sözleri değil. En temel gerçek kutsal yazılardan gelir ve ruhsal gelişimi sağlayan da budur. İşte bu yüzden Pavlus öleceğini bildiği halde Timoteos'a mektup yazdı. Roma'da bir zindandaydı ve Timoteos'a son mektubunu yazdı. Yazdığı son mektup. Timoteos'a şöyle dedi: Timoteos, bunca zamandır benimle birlikteydin ama ben sadece sizi cesaretlendirmek istiyorum. Sözü duyurun.
Mevsiminde ve mevsim dışında hazır olun. Azarlayın, düzeltin ve teşvik edin. Gördüğünüz gibi bu sözler bir baba olarak söylediklerine çok benziyor. Demişti ki sizi cesaretlendirdik, size öğrettik. Peki insanlarla iletişim kurarken otoritenin temeli nedir? Bu sözdür. Azarlamanın, düzeltmenin ya da cesaretlendirmenin temeli bu. Neden? Çünkü bu Tanrı'nın isteğidir. Tanrı'nın sözünden. Büyük bir sabırla ve öğreterek teşvik edin. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki insanlar sağlam doktrine tahammül edemeyecekler ya da sağlam öğretiye. Kültürümüzdeki insanları izlediğinizde hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Artık sağlam doktrine, sağlam öğretiye tahammül edemiyorlar. Kendi arzularına göre hareket ediyorlar. İnsanları Tanrı sözünden, Tanrı'nın arzularından uzaklaştıran da budur. Ama kendi arzularına uygun öğretmenler toplayacaklar. Çünkü kulaklarını okşayan sözler duymak için can atıyorlar. Eğer dikkatli olmazsak bu hepimizin içinde olan bir eğilim olabilir. Bana duymak istediklerimi söyleyin. Duymam gerekeni değil. Pavlus şöyle devam eder. Kulaklarını gerçeğe tıkayıp masallara sapacaklar. Peki gerçek nedir? Gerçek kutsal yazılarda İsa Mesih hakkında bildiklerimizdir. Tüm kurtarıcı öykü. Mesih, İsa Mesih'in etrafında dönmektedir. O insan bedenine girerek Baba Tanrı'yı temsil etmiştir. Baba Tanrı kimdi? Bize Mesih'te umut getiren gerçek nedir? Bu üçlü birliktir. Baba Tanrı, Oğul Tanrı, Kutsal Ruh Tanrı. Tek Tanrı, üç kişi. Gerçek nedir? İman aracılığıyla lütufla kurtulduk. Kendiliğimizden değil. Bu Tanrı'nın bir armağanıdır ama biz onun işçisiyiz. Mesih İsa'da iyi işler yapmak üzere yaratıldık. İman, umut ve sevgiyi model alarak. İsa Mesih'e giderek daha çok benzemek. Bugün ne yazık ki pek çok insan gerçeklerden uzaklaşmakta. Neyse ki bugün kutsal yazıların tamamına sahibiz ki bu harika bir şey. Bugün kutsal yazıların elimizde olmasıyla ilgili tüm süreci gözden geçiriyordum. 2. yüzyılda elçiler yücelikle birlikte olmak için evlerine döndükten sonra bile bu mektupların ayrı olduğunu fark edin. Selanikliler Efeslere yazılan mektubu hiç okumamış olabilirler. Belki de sadece 100 mil uzakta oldukları için Filipililere yazılmış olanı okumuşlardır. Ancak imanlılar arasında Romalılara yazılan mektubu hiç okumamış olanlar da vardı. Aslında okuyamazlardı, duymak zorundaydılar. Çünkü okunan el yazmalarına yazdırılmıştı ve bu mektuplara kadar 3. yüzyılda bile bu durum geçerliydi. Gerçekten anlayan herkes bunun Tanrı'nın sözü olduğu konusunda hemfikirdi. Yani Yeni Ahit'te elimizdeki bu 27 belgeyle bir araya getirdi. Tanrı'nın sözü olduğuna kesinlikle inanıyoruz. Ama sonra tarihi 400'lere, 500'lere ve 600'lere ve 1000 yıl boyunca var olan karanlığa ve Hristiyanlığın çarpıtılmasına kadar takip edersiniz. Ta ki 1500'lerdeki reformasyona kadar. Peki ya kutsal yazıları anlamadan milenyum, 1000 yıl yaşayan insanlara ne demeli? İşte sizin için düşünme ve yanıt sorusu. Kutsal kitaba sadık vaaz verme ve öğretme ilkesi bugün birçok kilisede nasıl ihlal edilmekte? Kültürümüzde kutsal kitabın tamamına sahip olmamıza rağmen kutsal kitap ihlal edilebiliyor. Kutsal kitabın Tanrı'nın esinlenmiş sözü olduğuna inananlar arasında bile. Fark ettiğim bir şey var.
Ruhsal önderler olarak dikkatli olmazsanız insanları gücendirmemek için Tanrı'nın doğrudan ilgilendiği konulardan kaçınabilirsiniz. Bugünkü ahlaki ikilemimiz ve ahlaki değerlerimiz açısından neyin doğru olduğunu düşünün. Televizyonda ne zaman evlilik öncesi seksin Tanrı'nın iradesi dışında olduğuna inanan seküler bir program, hatta komik şovlar gördünüz? Ben uzun zamandır görmedim. Kutsal yazılara göre ahlaki saflığa inanıyorsanız insanlar sizin için eski kafalı ve gerçeklikten kopuk olduğunuzu düşünebilir. Cinsel ilişki Tanrı'nın evlilik için verdiği bir armağandır. Peki ya dikkatli olmazsak? Bu konu hakkında konuşmaktan kaçınırız. Kutsallaştırmadan bahsetmeden kurtuluşu vurgularız. Bu kurtulduktan sonra giderek daha fazla İsa'ya benzemektir. Bu İsa Mesih'in kilisesi içindeki olgunlaşmamışlıkla ilişkili olarak çok ciddi olabilir. Şimdi Pavlus'un örneğini izlememiz ve bunun Mesih'e benzer bir şekilde iletmemiz gerektiğine inanıyorum. Bir baba gibi, sevgi dolu, emziren bir anne gibi. Gerçeği sevgiyle söyleyebiliriz ama gerçeği söylememiz gerekir. Çünkü eğer gerçeği söylemezsek insanlar gerçeğin ne olduğunu bilmedikleri için değişmeyecekler. Gördüğüm bir başka şey de kutsal yazıları yorumlayarak Tanrı'nın bütünsel bakış açısını yansıtmayan bir mesaj göndermemiz. Biz sadece seçeriz. Örneğin kutsal kitaba inandıklarını iddia eden bazı pastörler günah kelimesini kullanmazlar. Bunun çok saldırgan olduğunu söylüyorlar. Olumlu yönleriyle düşünmeliyiz. Günah hakkında hiç konuşmuyorlar. İnsanlar kurtulmaları gerektiğini nereden bilecekler? Eğer herkesin günah işlediğini ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldığını anlamazlarsa günahın bedeli ölüm. Gördüğünüz gibi ruhsal önderler olarak dikkatli olmazsanız yaşamlarınızda bu ilkeyi ihlal edebilir ve günah konusundan ya da günahın sonuçlarından kaçmanız sizin için çok önemli. Örneğin İsa Mesih olmadan kaybolmuştuk kavramından bile kaçınmak gibi. Dolayısıyla bu ilkenin günümüzde de geçerli olduğuna inanıyorum. İsa gelene kadar bu her zaman geçerli olacak ama şunu unutmayalım. Ruhsal önderler imanlıların olgunlaşmasına yardımcı olmak için onlara hem barış hem de zulüm zamanlarında Tanrı'nın kutsal yazılardaki ilahi mesajını sürekli olarak öğretmelidir.